Merhaba arkadaşlar. Sizlerle HP 15S-FQ2000 serisi laptopa önce Windows 11 yüklemiştik. Akabinde kurulum bittikten sonra internete bağlandığınız takdirde tüm driverları otomatik yükleyeceğini belirtmiştim. Ancak ben kendim driverları manuel yüklemeyi tercih ettiğim için internete bağlamadan önce tüm driverları yükleyen ayrı bir video çekmiştim. O videonun da en sonunda bir tane driverımız eksik kalmıştı. Bununla ilgili farklı bir video yayınlayacağımı söylemiştim. Şu an o video için burada bulunuyoruz. Yine aygıt yöneticisini kontrol ettiğim zaman burada gördüğünüz gibi bir tane driver'ım eksik gözüküyor. Bu driver'ın üstüne gelip iki defa tıkladığım zaman yukarıdan da ayrıntılar deyip şu kısımdan donanım kimliklerine geliyorum ve şuradaki kodu kopyalıyorum. Tamam diyorum. Sonra internet tarayıcımı açıyorum. Direkt Google'a Microsoft Update Catalog yazıp enterlıyorum. En üstte zaten Microsoft'un kendi sitesinde gördüğünüz gibi kataloğu açıyoruz. Burada bu arama kısmına kopyaladığım o yazıyı yapıştırıp ara diyorum. Şu an gördüğünüz gibi ilk etapta bulamadı. Tekrar ana sayfaya dönüyorum ve aygıt yöneticisime tekrar geliyorum. Yine ayrıntılar diyorum. Donanım kimlikleri diyorum. Bu sefer alttaki kodu kopyalıyorum. Tamam diyorum. Tekrar burayı kapatıyorum. Yine buraya yapıştırıp ara diyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi 4 ayrı driver gördü. Bundan da zaten sürümleri de birbiriyle aynı. Kullanılan sisteme göre farklılık gösterebilir ama hepsi Windows 10 uyumlu. Zaten Windows 11'de Windows 10 driverlarını kullandığı için sıkıntımız olmayacak. Ben en üstte olanı indireceğim. Tabi bu indirmeyi eğer Chrome üzerinden yaparsanız bir eklenti eksikliği sebebiyle indiremeyebiliyor. Bunu Edge üzerinden indirebilirsiniz. Onu da yine buradan kopyalayıp direkt Edge'yi açarak devam edelim işlemlerimize. Yapıştırıyorum, enterlıyorum. Aynı sayfayı açmış oldum. Buradan yükleye basıyorum. Şu yazıyı tıklıyorum ve burada indirmeyi tamamlıyor. Şu an tamamladı. İşlem bu kadar. Bunu kapatıyorum artık. İndirilen kısmına geliyorum. Gördüğünüz dosyaya sağ tıklıyorum. Birlikte aç diyorum. Şu an henüz burada 7-Zip programı bende var ancak burada göstermiyor. Ben başka bir uygulama seç diyorum. Diğer uygulamalara baktığım zaman 7-Zip'i burada göremediğim için Bu bilgisayarda başka bir uygulama arayından 7-Zip'i bulup tıklayarak bu dosyayı açmış oluyorum. Ayıkla diyorum. Buraya rastgele bir klasör ismi de yazabiliriz. Ben şu an AA şeklinde yapıyorum. Tamam diyorum. Ve kapatıyorum. Şu an dosyamız gördüğünüz gibi burada. Bunu masa üstüne atıyorum ve kapatıyorum. Tekrar aygıt yöneticisine geliyorum. İki defa tıklıyorum. Burada sürücüyü güncelleştir diyor. Burayı tıklıyorum. Bilgisayarımdaki sürücülere göz atlıyorum. Bu ekrandayken yine göz atı tıklıyorum. Burada masa üstünü tekrar tıklıyorum. Burada AA klasörünü seçtim. Sadece bakın şurayı seçtim. Tamam dedim. Şu an gördüğünüz gibi yukarıda AA seçili oldu. Sonraki dedim. Bakın sürücü yükleniyor dedi. Hemen sürücüm yüklendi. HP Application Driver olarak gözüküyor. Kapat diyorum. Burayı da kapat diyorum. Sayfayı komple bir defa kapatıyorum. Tekrar Windows simgesine sağ tıklayarak aygıt yöneticisi diyerek gördüğünüz gibi tüm driverları yüklemiş oluyoruz. Şu an Windows 11 Pro olarak bu bilgisayarda manuel olarak tüm driverları yüklemiş oldum. Ayrıca ekran kartı driverım da yüklü. Sistem bu şekilde stabil olarak çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.